Takıntı nedir, ne değildir, hastalık mıdır, korkmamız mı lazım takıntılıysak? Bunu bir açarsanız çok mutlu olacağım ben.
Takıntı hastalığı var, obsesif kompulsif bozukluk dediğimiz, ama takıntı gerçekten hayatımızda çok fazla ufak tefek alanlarda da seyredebilen e, çeşitli bir yayılım gösteriyor. O yüzden takıntı kelimesinden çok da korkmamalıyız. Yani her takıntı hastalık değil, bunun ayrımı önemli. Takıntı bir durumun ya da eylemin kelime karşılığı aslında. Mesela düşünsel takıntılar ya da bu düşünsel takıntıların davranışa dönüştüğü alanlar var. Şimdi buradaki alanlarda kişinin yaşam alanını etkiliyorsa, hayat kalitesini düşürüyorsa, ilişkilerini bozuyorsa, o takıntı dolayısıyla sürekli o durumun, düşüncenin, eylemin içinde kalmak zorundaysa eğer kişi, bunu hastalık olarak nitelendiriyoruz. Yani bizim psikolojik her durumda e, baz aldığımız şey kişinin yaşam kalitesini etkileyip etkilememesi. Küçük takıntılar birçoğumuzun yaşamında olabilir. Zaten bazı takıntılar aslında hayatımızı daha kolaylaştırıyor ya da işlevsel hale dönüştürüyor da diyebiliriz. Mesela düzenli bir ortam aslında e, çalışma ortamı ise eğer bu beynimizin de daha aktif çalışmasına, bizi daha rahat etmemize, e, daha duygusal olarak da rahat hissetmemize yardımcı olur. O yüzden bazılarının zararı değil de yararı var diyebiliriz.
Toplumda en fazla görülen e, takıntı türlerinden biri temizlik takıntısı gibi geliyor bana.
Titizlik, düzen, e, evin e, tertipli, temiz olması, bunları önemseriz. O yüzden bir başkasına kirli görünebilme algısı e, birçok insanın aslında zihnini meşgul eden şeylerden. O yüzden toplumsal olarak da baktığımızda, çünkü takıntıların çevresel etkileri de var. Biraz bizim toplumumuzda görülme sıklığı fazla ama genel anlamda da takıntılara baktığımızda zaten mikrop, hijyen, sağlık, temizlik bu alanda da dünya genelinde de daha baskın olarak seyrediyor.
Yani herkesin kendi özelinde yaşadığı bir şey böyle bir şey mi dönüşüyor yani?
Şöyle, genetik yatkınlık burada çok baskın. Eğer ailede e, ya da geniş ailede bu hastalık varsa kişinin de bunu geliştirebilme potansiyeli yüksek ama her zaman ailede olmayabilir. E, çevresel etmenler de bu konuda etkili. Takıntı durumunda zihin sürekli meşgul bir tehlike algısında. Temizlik takıntısı dediğimizde sürekli e, bir mikrop gelebilir, hijyen bozulabilir gibi kişinin zihinsel bir yoğunluğu oluyor. Bu zihinsel yoğunluk beyinde sürekli tehlike algısı yarattığı için gerçekten kişi sürekli kaygı durumunda yaşantılamaya başlıyor hayatı. E burada da aslında paralel seyreden mesela anksiyete bozukluğu gerçekten e, takıntılara çok eşlik eden tablolardan bir tanesi.